Tabii ki like atıp abone olmayı unutmayınız. YouTube şu videoyu birazcık önermiş olsun. Yorum da atarsanız çok sevinirim. Şimdi videoya geçelim. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Tabi oğlum Serhat, ben P L'de bile master yapmış adamım ya. Bu arada arkadaşlar şaka bir yana da gerçekten bu arada ama oyuna saygıdan yani en azından P L'yi falan master yapması lazım bence Symantec'in. Ne alaka en azından bu kadarı da yani birazcık fazla ilgisizlik. Adam sadece scrim varsa giriyor oyuna. Ama bütün mesela e-sporculara bakıyorum, adamların hep böyle oyunda da bir kupa anlamında, bir üç ve üç anlamında bir başarısı var mesela. Ama niyeyse Symantec hiç öyle bir şey yapmıyor yani. Bence en azından bir Power League'de falan git anasını kas ya. Power League'e bak. Solo'yu kazmış. Takımını iyi yapmamış. Hafta sonu etkinlikleri yaptım diyor. Ben etkinlik yapmadım mı acaba? Oğlum gene de bu kadar fark oluşmamalıydı ya. Ya İki gün sonra alacağım ben ya. Çok fazla. Gaza geldim arkadaşlar. Ben solo Power League Master yapacağım ya. Oğlum bunlar yine aynı map'te girmiş. Neden? Neden aynı map girmişler? Yok herhalde Angel Life. Oğlum ben Master yapacağım, görürsünüz. <laughs> Solo'yu da Master yapacağım. Güzel. Oy. Bu arada abonemiz kaç lan bizim bugün? yetmiş üç bin yetmiş abone olmuşuz ya. Çok gü-, çok güzel ya. Kim alır sizce şu anda? Anket sonuçları hala devam ediyor aynı. Futlineyn. Ya oğlum bunlar top oynamayı bilmiyor ya Naviler bence. Futlar çok sağlam vuruyor yani. Savaş topunda. Main maplere.
Ya buraya Emz almış abi. Çok saçma karakterler seçiyorlar bence ya. Al işte. Max Emz yani ne yapacaksın ki? Bilmiyorum da bence pikleri çok yanlış seçmişler. Adamlar. Yani gol atacak kimseleri yok adamların. Emz'e gidip gol mü atacaklar? Veya ne bileyim Ash'le gidip gol mü atacaklar abi, ne bileyim ben. Bir suikastçı bir bir şey böyle ani tak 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 hızlı hasar verebilen bir şeyleri yok adamların. Bence komptan kaybettiler. Hiçbir şeye <laughs> gerek yok.